Ehline Sor programımızdan herkese merhaba. Ben Nur Büyükyılmaz konuk.
Çakra, fiziksel bedendeki enerjileri bütün bedene dağıtan enerji merkezleri. Normal fiziksel bedenimizdeki çakralar yedi tane ama onun dışında inanılmaz sayıda bir tali çakramız var. Mesela şu parmağımız çok kıymetlidir, şuradaki tali çakra. Allah korusun negatif düşünerek karşıya sakın bunu yapmayın. Bakın şu an kimseye yapamıyorum bunu.
Onun haricinde de pandülle yine bu kişinin çakralarının nasıl bir enerji durumunda olduğunu da bakabiliyoruz. İkinci çakra da yüzde otuz. Üçüncü çakra yüzde yirmi yedi gibi. Yüzde kırk beş kalp çakrası.
Konuşamıyorum diye düşünüyorum ama aldım. Tamam.
Konuşabilirsin e, istiyorsan. Ben şu an enerjileşmesini yapmak istiyorum.
Ehline Sor programımızdan herkese merhaba. Ben Nur Büyükyılmaz konuk. Ehline sorarak en gerekli, en verimli bilgilere ulaşmayı hedeflediğimiz bu programımızın bugünkü konukları şifacı, uyumlayıcı ve uygulayıcı, numerolog İlknur Keleş ve kuantum düşünce teknikleri uygulayıcısı Oğuz Sezi. Hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk.
Merhabalar, hoş bulduk.
Çok teşekkür ederiz.
Ben böyle güzel iki konuğu bulmuşken, şifacı, efendim insanların hayatlarına çok güzel dokunan iki konuğu bulmuşken istiyorum ki bugün herkesin de bildiği, en çok da merak edilen konu üzerinde duralım. Çakralar hakkında konuşalım.
Çok güzel bir konu olmuş.
Evet.
Buyurun efendim, ben ortamı size bırakıyorum. <laughs>
Hocam bize bıraktılar ortamı her zamanki gibi. Hadi bakalım biz şimdi.
Tamam, o zaman eee, başlayalım şimdi kök çakramızdan.
<laughs> Aldık. Önce çakranın ne olduğunu birazcık bir bahsedelim minik.
Evet.
Çakra, fiziksel bedendeki enerjileri bütün bedene dağıtan enerji merkezleri. Hatta Sanskritçe'de tekerlektir bunun anlamı. Şu şekilde saat yönünde dönen enerji merkezleri ama e, düz bir şekilde döndüğünü düşünmeyin. Şu şekilde spiral şeklinde, hortum şeklinde döner. Onların e, işte hepsinin ayrı renkleri vardır, hepsinin ayrı mertebeleri vardır. Bakarsınız tasavvufta. Hepsinin ayrı amaçları vardır. Normal fiziksel bedenimizdeki çakralar yedi tane ama onun dışında inanılmaz sayıda bir tali çakramız var. Mesela şu parmağımız çok kıymetlidir, şuradaki tali çakra. Allah korusun negatif düşünerek karşıya sakın bunu yapmayın. Bakın şu an kimseye yapamıyorum bunu. Şuradan öyle bir enerji atarsınız ki karşı taraf gerçekten içinizdeki o negatifle yerle bir olabilir.
Peki bu içgüdüsel bir hareket midir? Hani çünkü herkes bunu bilir.
İçgüdüsel.
Bir de şehadet parmağı olarak da bilinir bu.
İçgüdüsel.
Bir bağlantısı var mı?
Evet. O da direkt yine e, ilahi akış alan tali çakradır burası.
Peki Oğuz Hocam, çakralarımıza nasıl baktırabiliyoruz? Mesela benim yedi çakram da aktif olarak çalışıyor mu? Nasıl öğrenebiliyorum bunu?
Şimdi şöyle, ilk önce bilinçli farkındalık çalışmaları dediğimiz numerolojiyle başlıyoruz.
<laughs> Teşekkür ederim hocam.
Ee, Oradaki hesaplamalarla bir defa çakralarının nasıl dünyaya geldiği tespit edilemiyor. Edilebiliyor, pardon. Edilebiliyor. Onun haricinde de pandülle yine bu kişinin çakralarının nasıl bir enerji durumunda olduğuna da bakabiliyoruz.
Peki o zaman şu an pandülle burada buna bakabiliyor muyuz?
Evet, bakabiliriz.
O süper. Çok şanslıyım. Buyurun.
Şöyle kök çakranız yüz üzerinden yüzde otuz derecede bir yüzde otuz otuz beş.
Hazır bilgiyi almışken.
Evet, üçüncü çakra. İkinci çakra da yüzde otuz. Üçüncü çakra yüzde yirmi yedi gibi. Yüzde kırk beş kalp çakrası.
Güzel.
Boğaz çakrası yüzde yirmilerde, yirmi beşlerde şeklinde gidiyor.
Çok teşekkür ederim. Şimdi bunlara baktık. Bu sonuçlara göre ne diyebiliyoruz?
Şimdi bu çakralarımızın, enerji merkezlerimizin enerjisinin düşük olmasının bizim yaşadığımız duygu durumlarıyla, yaşadığımız olaylardaki inançlarımızla alakası var. Oralardaki o inançlar, duygu durumları değiştikçe çakralarda
Peki kaç olmasını bekliyoruz biz?
performans olarak dönmeye başlıyor.
Mesela yüzde yüz diyebiliyor muyuz en top noktası?
E şimdi o seviyelere gelmesi tabii ki kişinin enerjisinin yüksek, mutlu bir enerji yaymasına neden oluyor.
Yani bunun maksimum seviyesi yüzde yüzdür. Bu da bir evrilme sonucu olan bir şeydir.
Evet.
Evet.
Evet, evet.
Duygularımızın aslında farkındalıklarımızın evrilmesiyle olan bir şeydir.
Evet. Evet, evet.
Peki buna nasıl başlayabiliyoruz?
Buna dediğim gibi e, numeroloji analiziyle başlayıp ilk önce kişinin farkındalık yaşaması gerekiyor. Yani farkındalık şu, duygu durumunu fark etmesi, inanç durumunu fark etmesi gerekiyor.
Bilinçlenmesi gerekiyor.
Bilinçlenmesi gerekiyor. Bilinçlenen kişi değişim kararı isterse, alırsa o zaman değişim yolculuğu başlıyor. Ve o zaman o enerji düzeyleri her çakradan itibaren geliştirdiği o negatif inançlar, yargılar, korkular, duygular değiştikçe o çakra merkezleri enerjisi daha yüksek enerji seviyesinde dönmeye başlıyor. Ve o çakra enerjisinin düşük olduğu yerlerde oluşmuş olan hastalıklar ve diğer hayatına etki eden diğer unsurlar iyileşmeye başlıyor. Ve bu adım adım devam ediyor. Kişi burada bu bilinçli farkındalıkla samimi bir şekilde değişime karar vermesi gerekiyor.
Diyelim bir kişi geldi, dedi ki ben artık hayatın bu yönlerinin de farkına varmak istiyorum. Değişime ben de dahil olmak istiyorum. Önce size mi başvuruyoruz? Mesela numeroloji ile ilgili bir çalışma mı yapılıyor? Hani bunun bir sıralaması var mıdır?
Evet. Aslında, e, her zaman söylüyorum, keşke daha çocuk doğduğunda ya da işte doğum tarihi belli olduğunda, ismi belli olduğunda bile numeroloji analizi yapılsa ki bir sonraki işte aşamalarda ona göre neye ihtiyacı var, hangi çakrasında sorun var, hangi elementi düşük, Bunların hepsi bir araya getirildiğinde inanılmaz güzel bir ebeveynlik yapıp o çocuğu çok güzel bir şekilde yetiştirsek. Çünkü kendimiz için de ilk yapılacak şeyin o olması gerektiğini düşünüyorum. Bu benim yaptığım iş anlamında değil. Ciddi anlamda bir bilinçlenme, bilinç şifasıdır aslında numeroloji. Bakarsanız o e, numerolojide çakralar çıktığında yine konumuz bu diye anlatıyorum. Bakıyorsunuz ki her çakra normal fiziksel bedende de yansımaları var. Zaten her çakra bir boyuttur. İşte kök çakrayı e, hallettiğinizde bir işte bitkisel ve mineral boyutunda. E, ikinci çakrayı hallettiğinizde hayvansal boyutta. Üçüncü çakrayı hallettiğinizde artık böyle yani hepsi bakarsanız bir böyle kendini evirme aşaması. Hepsi bir nefs mertebesi, hepsi bir boyut. İşte kök çakra e, tam böyle kuyruk sokumu omurganın dibindeki o en sondaki kemiğe tekabül ediyor. Hatta ona acbüzenep kemiğidir orası. Normalde insan öldüğünde o kemik çürümez. Her kemik çürür, o çürümez. Oradan tekrar yaşam yaratılır denir. Öyle bir önemli bir şey. Çok ilkel bir çakra. Yani sadece kendini bilir o çakra, ben der. Ama o çakrada sorun olduğunda işte kıl dönmesi, kas ağrıları, e, mesanede sorunlar. İkinci çakraya bakarsanız dişil enerjidir, sen demektir. O da eğer orada sorun yaşarsa cinsel e, organlarda sorunlar, böbrek sorunları, böbrek üstü bezi sorunları. Üçüncü çakraya bakarsanız orada zaten inanılmaz, orası karın bölgesi, hara bölgesidir mide çakrası. Orada bir sorun olduğunda mide, bağırsak, karaciğer, pankreas, dalak bunların hepsinde sorun yaşanabilir. Dördüncü çakraya geldiğimizde kalp çakramız, orada bir sorun varsa her şeyin fazla çalışması da sorun, az çalışması da sorun. Dengede, her şey dengede olacak. Orada bir sorun varsa e, işte akciğer, kalp, taşikardi, viral enfeksiyon, bağışıklık düşüklüğü, hatta Covid'e yakalananlar bile muhtemelen o çakrada sorun yaşayanlar. Boğaz çakrasına geldiğinde eğer sorun varsa işte laranjit, faranjit, e, boyun fıtığı, bademcik sorunları. Alın çakrasına geldiğinizde eğer sorunluysa işte e, sinüzit, migren, işte göz bozuklukları, burun eğriliği mesela, o bile oradan. Tepe çakrasına geldiğinizde zaten orada gerçekten psikolojik sorunlar başlıyor. Çünkü dünyayı fark edemiyor, anlayamıyor. Hele bir de aşağıdan yukarıya o çakralar dengesizse değmeyin keyfine yani. <laughs> Gerekiyor.
Kesinlikle denge zaten hayatta her şeyde çok önemli. Peki şunu merak ediyorum. Çakralarda sorun olduğu için mi biz bu sorunları yaşıyoruz? Çakralar tam çalışmadığı, verimli olmadığı için mi bu sorunları yaşıyoruz? Bu sorunlar olduğu zaman mı çakralarda bir sıkıntı oluyor?
Çakralar enerji merkezi olduğu için çakralarda sorun olduğunda ve ruhsal bütün e, dengemizi bozduğumuzda bunları yaşıyoruz. Zaten eğer çakralarda ve ruhsal olarak sıkıntı, sorun yaşarsak bu sefer tamamen auramızı da yırtıyoruz. Dışarıdan bütün negatifi çekebiliyoruz ve içeriden de kendi enerjimizi de dışarıya kaçırabiliyoruz. Bu sefer ne oluyor? Bütün dengen birbirine giriyor. Yani kök de aslında çakralarda sorun olursa bunları yaşıyoruz. Bir de dediğim gibi ruhsal ve tepe çakrası sorunluysa zaten tadından <laughs> yenmiyor.
Bizim bunları düzeltme şansımız nasıl?
Düzeltme şansımız tabii ki var. Her çakranın tabii dedi ya nefs mertebeleri İlknur Hocam. E, bu şu anlama geliyor. Bizim o nefs mertebelerinde öğreneceğimiz, halledeceğimiz, anlayacağımız, kavrayacağımız e, ruhsal amaçlarımız ve farkındalıklarımız var. Yani ikinci çakrada problem varsa evet sen demeyi, insana saygı duymayı öğrenmemiz gerekiyor.
Mesela problem dediğimiz nedir?
Saygı oralarda duymuyorsak, yani hem kendimize saygı hem kendimize hem karşımızdaki kişilere. Eğer orada yani o konulardan bir tanesi, eğer saygı duyma konusunda bir zafiyet varsa o çakra enerjisi düşmeye başlıyor. Her çakranın karşılığında aslında ruhsal öğretilerimiz var bizim. Eğer bu ruhsal öğretileri anlayıp oradaki davranışlarımızı değiştirmeye başladığımız zaman çakra enerjileri de değişmeye başlıyor. Ancak kişi bu duygu durumunu değiştirmiyor, davranış durumunu değiştirmiyorsa aynı o düşük enerji seviyesinde devam ediyor. Fakat oradaki nefs mertebelerinde e, ruhsal öğretilerini anlamaya başladığında, oradaki dönüşümleri algılamaya başladığında tabii bu konuda kişiye yol gösterme diyelim e, yapılması gerekiyor ki fark edemediği şeyleri fark etsin ve dönüşümler başladığında artık oradaki öğretileri anlamış, kavramış, duygu, düşünce ve davranışsal olarak dönüşüme sokmuştur kendisini. O zaman o çakralarda ne yapıyor? İyileşmeye başlıyor.
Evet hocam, ağzınız bal yesin.
Evet. <laughs> Şeyi de sormak isterim.
<laughs>
Mesela problem dediğimiz. Mesela siz bana değerler söylediniz yedi çakramla ilgili. Burada şu an problem dediğimiz belli bir değerin altında olanlar mı problemli? Yoksa oranın tamamen boş olması mı problemli? Ya da problem nedir?
Tamamen boş, tamamen boş diye bir şey yok.
Hı hı.
Yani düşük enerjili olarak düşünün.
Hı. Yüzde sıfırı yok yani.
Yok, hayır.
Bir şekilde geliyor.
Tabii.
Mesela bunun bir limiti var mıdır?
Dönü limit dediğimiz,
Mesela yüzde ellinin altındakiler toparlanması lazım gibi mi?
hayır, yani orada şey gibi düşünün. Hani doksanı yüzü gördüğümüzde artık bizim enerjimiz çok farklı seviyelere geliyor, yükseliyor. Ve enerjimiz yükseldiği için bakış açımız, duygu durumumuz, düşünce durumumuz, davranış durumumuz değiştiği için ne oluyor? Mutlu olacağımız olayları çekiyoruz. Hayata bakışımızı değiştiriyoruz. İnsana bakışımızı değiştiriyoruz.
Frekansımız yükselince de frekansı yüksek şeyleri çekiyoruz ve hakikaten yaratıma geçiyoruz.
Ne kadar güzel. Hepsi birbiriyle bağlantılı. Aslında yapılması gereken tek bir şey var.
Duygularımızla yüzleşmek.
Kesinlikle öyle.
Her şey denge. Bu hayatta her şey denge. Bunu bir kere bilmemiz gerekiyor ciddi anlamda.
Bu arada çok teşekkür ediyorum geldiğiniz için.
Biz de çok teşekkür ederiz.
İlknur Hocama da Oğuz Hocama da çok teşekkür ederim. Son olarak eklemek istedikleriniz var mıdır?
Burada da çok teşekkür ederiz davet ettiğiniz için. İnşallah herkes e, enerjisini kendi içinde tutar. Her şeyin bütün enerjisini dengeler ve dışarıdan da alacağı enerjiler dengeli olur. E, bu hayatı en güzel bir şekilde tekamülüne tamamlar diliyorum ben.
Evet, iyi bir hayat yaşamak istiyor isek duygularımızı, düşüncelerimizi, davranışlarımızı masaya yatırıp bir gözden geçirmemiz gerekiyor.
Aslında birilerinin bizi dışarıdan görmesi gerekiyor. Çünkü biz kendimizi çok dışarıdan göremiyoruz. Dışarıdan birisi bizi görüp bizim de şapkamızı önüne koyup değerlendirmeye almamız gerekiyor. Değerlendirmeye almamız, bizim bu çalışmalarda dediğimiz yüzleştiğimiz zaman, o için, o olayların içinden geçtiğimiz zaman emin olun ki çok daha pozitif bir ortama çıkar, çıkıyoruz. Kendi cennetimizi böyle oluşturmaya başlıyoruz.
Evet, şimdi hocalarım benim üzerimde küçük bir uygulama yapacaklar.
Evet, şimdi e, size bir çakra dengeleme yapalım Nur Hanımcığım.
Evet.
E, öncelikle gözlerinizi kapatıyorsunuz. İçinizden İlknur Keleş'ten aldığım şifayı her bedende, her boyutta sevgiyle kabul ediyorum diye niyetleyin. Çünkü şifacı şifayı yapar ama şifalanan şifayı içten istemezse şifacı boşu boşuna çalışmış olur. Onu biz yapmayalım. Niyetimizi aldık.
Konuşamıyorum diye düşünüyorum ama aldım. Tamam.
Konuşabilirsin e, istiyorsan. Ben şu an enerji çalışmasını yapmak istiyorum.
Hı hı.
Ne hissettiğini söyleyebilirsin.
Öyle mi? Tamam.
Canlı canlı. Kök çakrandan başladım çünkü.
Tamam. Sanki dengede durmakta biraz zorlanıyorum.
Evet, çünkü benim de dengemi e, <laughs> bozdun şu an.
Hı hı. Hafif bir dengesizlik.
Enerji aldığınızdan dolayı öyle.
Evet.
Sonra göğsümde hafif bir sıkı, sıkılık, yani sıkılaşma nasıl denir?
Tamam, çünkü e, ait hissetmekte zorlanıyorsun, köklenmekte zorlanıyorsun. Dolayısıyla güvende de zorlanıyorsun kalp çakrası için.
Hı hı. Bir sıkışma hissediyorum, evet.
İkinci çakraya başlıyorum. Hissini alabilirim.
Yine denge, denge problemi.
Çünkü dişil eril enerjinle ilgili.
Hı hı. Sağ ve sola sallandığımı hissediyorum şu an.
Hı hı. Ne tarafa daha çok sallanmak istiyorsun?
Sağ, sağa kayıyorum sanki.
Erile kayıyorsun zaten.
Hı hı.
Hocam sizden de kuantum alanında,
Evet. Siz bitirin.
Mesela hala bir sağa çekiş var.
evet.
Çekiliyorum.
Buraya biraz daha vermek istiyorum.
Şimdi sola doğru geldim.
Harika. Yani canlı canlı.
<laughs> Dengelendim şu an.
Şu an mide çakrası.
Yeme düzenine de etkili midir mide?
Tabii ki hara bölgesindeki her şeye etkili şu anda bu yaptığım. Yani karın bölgesi oluyor.
Hı hı. Mesela belimde hafif bir ağrı.
Süper. Çakralar zaten arkadan öne doğru uzanan bir şeydir. Yani sadece ön bölgede değildir. Önden de yapsan, arkadan da yapsan aynı etkiyi alırsın. Kalp çakrası.
E, kalp çakrasının orada tümüs olduğu için orası biraz daha böyle yorucu, yıpratıcı olabiliyor.
Evet, sıkışmam arttı mesela.
Hı hı. Çünkü acı merkezidir orası. Bütün bugüne kadar biriktirdiklerin. E, mesela doğuda da hatta göğüslerine vururlar ya böyle ağıt yakarken, oradaki gücü arttırmak içindir.
Evet. Aldım hissi.
Oh. Sen ağlama, ben de ağlarım. <laughs> Ağla. Çünkü şifalanıyorsun. Ağlamak, esnemek, terlemek, hatta kusmak. Bunların hepsi şifadır arkadaşlar.
Göğsüm rahatlıyor.
Oh, ne mutlu. Çok şükür. Nasılsın?
İyiyim. Gözlerim çok kırpıştırıyor biliyorum şu an.
Tamam, sorun değil.
Bilmiyorum.
Kırpman hiç sorun değil. Sen iyiysen yukarı çakraya geçeceğim.
İyiyim.
İyi değilsen.
Biraz daha yapabilirsin.
Tamam. Danışanım böyle <laughs> üzülünce ben de üzülüyorum. O empati.
Ben hiç beklemiyordum. <laughs> O an. Acayip de bir rahatlama hissi.
Oh, çok güzel.
Çok az bir ağrı hissediyorum yine burada.
Tamam. Şu tüm üstte yukarıyı gösterdin çünkü.
Hı hı. Şu sol taraf şuralar.
Benim bile göğsüm rahatladı.
Ah, çok sevindim.
<laughs> Neticede biz kanalız. Yaradan'dan gelen şifayı bizden geçerek karşı tarafa veriyoruz. Bunlar bize ait şeyler değil yani.
Hı hı. Ne mutlu bize.
Evet, boğaz. Boğazı geçiyorum canım.
Hı.
Boğazın itiyor.
Evet, şu an titriyorum.
Hı hı.
Deminki ses düşüklüğü konusu da zaten şeyden,
Boğazdan değil.
Evet.
ifadeyle ilgili, kendini duygularını ifade etmekle ilgili konular. Boğaz çakrası. Bastırılmış hissetme, bastırılmış yaratıcılık duygusu.
Sol kulağıma doğru bir ağrı oldu.
O yukarıya doğru öbür e, çakrayı ilgilendiren bir şey.
Hı hı.
Alnına geldim. Ebeveynliğinin olduğu çakra burası.
Hmm.
Birazcık ebeveyn bölgesi zorluyor.
Evet.
Kendi ebeveynlerin ve ebeveynliğinle alakalı. Nasılsın?
İyiyim, yukarı doğru bir ağrı oldu sanki.
Tamam. Çünkü tepeden hepsi artık dengelenecek.
Hı hı. Yine sallanmaya başladım.
Ben çeviriyorum şu an seni.
<laughs> Ay, dönüyorum resmen.
Sanki bir şeyler çıkıyor yukarıdan.
Ne güzel böyle canlı canlı ifade ede ede.
Evet. Özellikle burun kısmından yukarı doğru hissediyorum. Gözlerimden şu an hissediyorum.
Tamam. Ben şimdi bitireceğim. Oğuz hocama bırakacağım seni.
Hı hı. Gözümü açayım mı?
Bir dakika.
Sonra yok, bitince.
Bir yukarıdan tamamen sıraya koyayım çakralarını.
Tamam.
Açabilirsin.
Süper bir deneyimdi. Çok teşekkür ederim.
Şifa olsun.
<laughs>
<laughs> Şifalar olsun.
Çok teşekkür ederim.
Şifanla kal.
Hı hı.
Ee, kök çakranızdan itibaren başlayacağım. Tüm çakralarınıza işlem yapıyorum. Evet, nasıl bir şey hissettiniz?
Şurada bir doluluk, bir yükseliş hissettim.
Evet.
Sonra mı?
Rahatlama.
Rahatlama. Ondan sonrası o doluluğun rahatlaması.
Burada bir rahatlama.
Burası birazcık ağrıyor.
Şu anda mı?
Şu an şuralar ağrıyor.
Zorlandığı için enerjileri.
Evet.
Tamam. Şöyle.
Kulaklarıma doğru.
Demin evet. Tekrardan bir bakalım oraya. Şimdi
Evet, hareketlilikler var.
var değil mi? Şimdi orası tamir oluyor.
İnşallah.
Şifa olsun.
Teşekkür ederim.
Şifa olsun.
Allah razı olsun.
Bol bol şifa olsun.
Allah razı olsun denir mi bilmiyorum. Bundan sonrası.
Dene dene.
<laughs> Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Fabrika ayarlarıma geri dönmüş gibi hissediyorum şu an.
Rica ederiz.
Oh, ne mutlu.
İnşallah daha sonraki aşamalar dediğiniz gibi bir sonraki aşamalarda daha da iyi olacak.
Evet, evet. Biraz daha derinleşmek gerekiyor. Ee, çalışmak gerekiyor.
Ehline sorduk, doğru bilgilere ulaştık, gerekli bilgilerle kuşandık. Tekrar görüşmek üzere, sevgiler.